Mutfağımdan ve kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Bugün birlikte canınız tatlı istediğinde pratikçe yapabileceğiniz ağlayan pasta yapacağız. Kek malzemelerimi saymak istiyorum öncelikle. dört adet yumurta kullanacağız. bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir su bardağı un, un kalitesine göre veya yumurtanın büyüklüğüne göre bir yemek kaşığı fark edebilir. bir kahve fincanı süt, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir paket vanilya şekeri, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao. Bunları kek malzemesi için saydım. Ayrıca krem şanti ve çikolata sos da hazırlayacağız. Öncelikle kekimizi yapmaya başlıyoruz. İlk önce yumurtalarımı kırarak kekimizi yapmaya başlıyoruz. dört adet yumurtamı bir karıştırma kabımın içerisine kırıyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserimle köpük köpük olana kadar yedi sekiz dakika boyunca güzelce çırpacağım. Yumurtamı ve şekerimi köpük köpük olana kadar güzelce çırptım. Şekerim içinde eridi. Sıvı malzemelerimi eklemeye devam ediyorum. Bir fincan sütümü ekliyorum. Bir fincan sıvı yağımı ekliyorum. Tekrar bir iki tur daha birlikte çırpacağım. Sıra kuru malzemelerimize geldi. Artık mikserle de işimiz bitti. Bir su bardağı unumu ekliyorum. Bir paket vanilya şekeri, bir paket kabartma tozu, kakaomu da ilave edip homojen bir kıvam alana kadar tel çırpıcımla güzelce bunları karıştıracağım. Tabanını hafifçe yağlamış olduğum tepsime harcımı boşaltıyorum. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yarım saat boyunca kekimi pişirmek üzere fırınıma veriyorum. Kekimiz pişerken biz de krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir buçuk su bardağı sütümü karıştırma kabıma boşaltıyorum. iki paket krem şantimi ekliyorum. Ve bunları mikserimle koyulaşana kadar çırpacağım. Krem şantimizi çırpıp koyulaştırdık. Kekimiz pişene kadar buzdolabına kaldırıyoruz. Sıra çikolata sosumuzu hazırlamaya geldi. Bir buçuk su bardağı sütümü tencereme alıyorum. Bir paket çikolata sosumu ekliyorum. Ve karıştırma işlemini kesinlikle bırakmadan ocağımda koyulaşana kadar sosumu pişiriyorum. Kekim tam istediğim şekilde pişti. Artık fırınımdan alıp soğutabilirim. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir su bardağı sütümle güzelce her yerini ıslatıyorum.
Kekimi beş dakika beklettim. Sütünü her tarafına eşit miktarda emdi. Şimdi krem şantimle üzerini güzelce kaplıyorum. Krem şantimle pastamı güzelce kapladıktan sonra en son yapmış olduğum, hazırlamış olduğum çikolata sosumla üzerini kaplayıp ağlayan pastamı tamamlıyorum. Çikolata sosumla da pastamı güzelce kaplayarak tamamladım. Şimdi buzdolabında yaklaşık yedi sekiz saat boyunca güzelce dondurup daha sonra servis edeceğim. Pastamın bir dilimini dolapta güzelce soğutup servise hazır hale getirdim. Dinlendikçe güzelleşen çok güzel bir tarif daha bıraktım buraya. Evdeki malzemelerle sevdiklerinize pratik olarak yapıp ikram edebileceğiniz çok güzel bir pasta. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Tarifimi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yumuduk Mutfağa destek olan herkese çok teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar birlikte olacağız.